Bugün 13 Mayıs 2024 Pazartesi. Hoş geldiniz. Mehmet Şimşek bugün güya tasarruf paketini açıklayacak. Lakin Tayyip Erdoğan oralı değil. Dün medyaya yansıdı. Sayısız saray ve köşklerden sonra Haliç'teki Divanhane Sarayı'nı da kullanmaya başlayacak. Bunun için günlerdir hazırlıklar yapılıyor. Süper lüks ithal mobilyalar taşınıyor. Şaka değil. Erdoğan an itibarıyla Dolmabahçe Sarayı'nı kullanıyor, Beylerbeyi Sarayı'nı kullanıyor, Yıldız Sarayı'nı kullanıyor, Vahdettin Köşkü'nü kullanıyor, Huber Köşkü'nü kullanıyor, Florya Köşkü'nü kullanıyor, Aynalı Kavak Kasrı'nı kullanıyor, Beykoz Kasrı'nı kullanıyor, Ankara'da Çankaya Köşkü'nü kullanıyor, Atatürk Orman Çiftliği'nde yaptırdığı 1200 odalı Beştepe Sarayı'nı kullanıyor, Marmaris Okluk Koyu'nda yaptırdığı sarayı kullanıyor, Ahlat'taki sarayı kullanıyor. İşte bunlar yetmedi, Haliç'teki Divanhane Sarayı'nı da kullanmaya başlayacak. Emin olun, dünyada böyle başka bir örnek bulamazsınız. 13 sarayda çalışmaksa tamamında personel tutmak ve büyük harcamalar yapmak demek. Ona paralel olarak yarattığı algı, verdiği mesaj da kötü. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler bakışı ve zihniyetinin Türkiye'ye yansıması gibidir. Mübarek sanki saraylarda doğdu, saraylara doymuyor. Bu durum özel uçak filosu için de geçerli. Abartı yok, 10 küsür uçağı var. Keza makam araçlarında da dünya şampiyonu. Amerika Birleşik Devletleri'ne giderken bile askeri kargo uçaklarıyla Türkiye'den makam araçlarını götürüyor. Toplumdan tepki alınca da yaşadığı lüksü, ihtişamı itibar olarak sunuyor. Evet, Bedevi Suudi ve Körfez şeyhlerinin ayağına gidip para istemek itibarsızlık olmazken 10 küsür sarayda yaşamak itibar oluyor, öyle sunuyor. Üzücü husus, bugünkü ekonomik kriz ve buhran döneminde bile aynı şeylerin geçerli olması. Oysa Tayyip Erdoğan'ın yapması gereken onlarca milyon insan açlık sınırı altında debelenirken sembolik tasarruf adımlarını atıp mesajlar vermesiydi. Bakın bunu Türkiye gibi krizde olan Arjantin'in devlet başkanı yaptı ve yapıyor. Bütün yurt dışı, yurt içi seyahatlerini tarifeli uçaklarla yapıyor.
Tayyip Erdoğan'sa bırakın tarifeli uçağa binmeyi, tasarruf mesajı verme adına hangarındaki 10 küsür özel uçaktan birini bile feda etmiyor, birini bile satmıyor, bir iki sarayı kullanmaktan bile vazgeçmiyor. Tam tersine ifade ettim, yeni saraylar ediniyor. Bu yapılan açık bir israf ki dinimizde israf malum haram. Bu tablodan hareketle bugün açıklanacak tasarruf paketi ses bombası hüviyette olacak ve de sonuç getirmeyecek. Öyle zira bilinen deyişle at sahibine göre kişner. Anlamakta zorlandığım, kavrayamadığım husus Erdoğan'daki saray ve lüks düşkünlüğü. Oysa geldiği yer belli. Kendisi anlattı, çocukluğunda bayat simitleri buhara yatırıp sonra onları satarak harçlığını çıkarıyormuş. Yine çok yakın bir aile ferdi olan Ali Yeşildağ söyledi ki ifadeleri internette, Emine Erdoğan bir dönem komşularının halı ve kilimlerini yıkayarak evinin geçimine katkı sağlıyormuş. Evet, oralardan buralara gelen Tayyip Erdoğan'ın saraylar ve lükse olan ilgisi gerçekten izaha muhtaçtır. Halbuki Türkiye çok zorda. Düştüğü çukurdan çıkması için acil bir seferberlik ilanı gerekiyor. Tasarruf adına her türlü adımı atması olmazsa olmaz. Mesela lüks ithalat kısılmalı, mesela devlete ithal araba alınması yasaklanmalı. Mesela Yunan adalarını ihya edecek, kapıda vize uygulaması tezgahını önleyecek çok büyük bir harç konmalı. Zira bu yapılmazsa Yunanlıları zengin edeceğiz. Mesela kamuda ücret dengesi kurulmalı, mesela milletvekillerine verilen emeklilik ayrıcalığı kaldırılmalı. Mesela mücbir sebep denilir, geçiş garantili dolar ödemeli soygun anlaşmaları hemen revize edilmeli. Mesela kamunun bina ve araç kiralaması önlenmeli. Mesela birkaç maaş uygulaması sonlandırılmalı. Bunlara paralel olarak üretim içinde alarme olunmalı. İktidarın enflasyonu aşağı çekme politikası maalesef üretimi arttırmaya değil, tüketimi kısmaya dayalı. Ekonomiye bakışı da sadece dolar fiyatıyla faize endeksli. Özetle yapılan sadece çıkan büyük yangını söndürmeye çalışmaktan ibaret, ötesi yok. Bunun sonucu ise doğal olarak küçülme ve iflas olacak. Hasta, yorgun Tayyip Erdoğan'ın yeni bir paradigma ortaya koyabilmesi mümkün görünmüyor.
Gayesi ömrünü bu şekilde idare ederek tamamlamaktır. Türkiye'nin geleceği gidiyormuş, yarınları kararıyormuş, öyle bir gündemi ve ajandası yok. Bakın, bırakın Enerji Bakanlığı'nı, üretim demek olan Tarım Bakanlığı yöneten bir avuç saray yandaşı ithalatçı patrondur. Bizzat Tarım Bakanı üretim sorusuna paramız var ki ithalat yapıyoruz demiştir diyebilmiştir. Türkiye etten canlı hayvana, pamuktan nohuta, mercimekten buğdaya dünyanın onlarca ülkesinden en temel tarım ürünlerini ithal eden ülke yapıldı. Ki AKP öncesinde tam tersiydi. Kırsal yani köyler boşaltılıp üretmeyip sosyal yardımla geçinen milyonlar var edildi. 30 milyon 500 bin kişi bugün devletten sosyal yardım alıyor. Bunlara 10 küsür milyon sığınmacı ve göçmene yapılan yardımları, harcamaları ilave ederseniz vahameti daha iyi görür, daha iyi kavrarsınız. Sorarım size, böyle bir ülkede kamu maliyesi düzelebilir mi? Üretim artışı olabilir mi? Bu şekilde yıllar yılı devletin parasıyla seçmen satın alındı, iktidar korundu ancak sonuç ortada, duvara dayandık. AKP öncesi 129 milyar dolar olan dış borç da bugün 498 milyar dolardır. Hülasa manzara böyleyken Tayyip Erdoğan dün Dünya İslam Alimleri toplantısındaki konuşmasında yine mazrufla değil zarf yani propaganda peşindeydi. Gazze, Hamas, Netanyahu, İsrail diyerek hamaset sattı. Oysa aynı Erdoğan, İsrail'in en çok çekindiği Saddam Hüseyin, Kaddafi ve Esad'ı iktidardan alaşağı etmek için Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve İsrail'le yoldaşlık yapmıştı. Bu vesileyle şunu da söyleyeyim, İslam bilginleri siyaset ve popülizm yapacağına keşke İslam'ın temel sorunlarıyla alakadar olsalardı. Mesela dün İslamcı Yeni Şafak gazetesinde AKP Şeyhülislam'ı olarak bilinen Profesör Hayrettin Karaman'ın yazdığı İslam'da köle ve cariye meselesi başlıklı yazısındaki sorulara cevap üretseydi. Hayrettin Karaman söz konusu soruya cevap verebilmek bir yana, o yazıyı okuyan İslam'ı reddeder. Sadece köle cariye konusu değil, onlarca başlıkta İslam'ın yeni bir yoruma, yeni bir içtihada ihtiyacı olduğu ortada. Evet, İslam'ın zamana ve koşullara göre güncellenmesi Müslümanlığın en temel meselesi.
Türkiye'de hakim olan İslamcılıksa şekilci, yani emperyallerin ideolojiye dönüştürdüğü din. Bu arada Tayyip Erdoğan demişken aklıma geldi, dün ilginç bir araştırma yayınlandı. Ravist isimli araştırma şirketi Güneydoğu'nun nabzını tuttu. 1000 küsür dene yüz yüze beğendiğiniz liderler kim sorusu soruldu. Cevap şöyle, birincisi Selahattin Demirtaş, ikinci isim Ekrem İmamoğlu. Peki Tayyip Erdoğan kaçıncı derseniz 7. sırada. Erdoğan artık Güneydoğu'da yok. Bölge insanının gönlünden çıkmış durumda. Kürtlerin ırkçıları DEM Parti yani PKK'lı, dincileri de Hüdapar'la Yeniden Refah Partili. Değerli izleyenlerim, sıcak gündemden son bir haberde Sinan Ateş'in öldürülmeden önce Devlet Bahçeli'yi arayıp görüşmek istemesiydi. Eşi Ayşe Hanım açıkladı, Sinan Ateş aradı lakin Bahçeli telefonuna çıkmamış. Tersine özel kalemi tarafından aşağılanmış ki o tavır Bahçeli'nin bakışını yansıtıyor. Devlet Bahçeli Sinan Ateş'e açık tavır almasa özel kalemdeki çocuklar Ülkü Ocakları Başkanı'na posta koyup telefonu yüzüne kapatamaz. Bunun okuması Bahçeli'nin Sinan Ateş'e tavır alınmasında baştan beri var olması. Zaten MHP gibi bir yapı ve Bahçeli'den herkesin ödünün koptuğu bir tabloda ona rağmen yaprak bile kıpırdamaz. Hayır, kastım asla öldürme emrini Bahçeli verdi demek değil. Öyle bir şey %100 hukuken ispatlı olmadan söylenemez ve geçerli olmaz. Ancak MHP gerçeği de budur, bunu bilin istedim. Gözden kaçırılıyor, Bahçeli daha önce yapılan 10 küsür saldırıya karşı çıkmamıştı, kınamamıştı ki karşı çıksaydı saldırılar o dakika sonlanırdı. Tam tersini yaptı, gazete ilanlarıyla çok sayıda ismi hedefe oturttu. Bahçeli 2015 sonrası kendi seçtiği MHP delegesinin 750'si kendi aleyhine, Meral Akşener lehine tavır aldığını gördükten sonra işi demokratik yarıştan zora döktü. O günden sonra ülkü ocaklarındaki ergen çocukları sahaya sürerek baskı kurdu, korku saldı. Evet, Devlet Bahçeli son 10 yıldır siyasi varlığını zorla, şiddetle sürdürüyor ve bunu ölene kadar koltukta kalma adına tek yol olarak görüyor.
Koltuk yani MHP Genel Başkanlığı onun için her şeydir, yaşama sebebidir. Devlet Bahçeli'yi tanımayan bilmez. Hakkında kitaplar yazılacak bir karakter. Antika arabalar dışında özel bir merakı, hobisi yok. Mesela sinemaya gitmez, kitap okumaz, tavla oynamaz, maç seyretmez, bridge oynamaz. Her gün elini en az 10 kere sabunla yıkar, bilmediği yerden de asla yemek yemez. Keza temizliğinden emin olmadığı hiçbir tuvalete girmez. Kendisi gibi evli olmayan kız kardeşiyle beraber yaşıyor. Zengin çocuğudur ancak doğruya doğru para ile alakası yok. Maaşını dağıtır. Dürüstlük anlamında dünyanın abartısız örnek siyasetçilerindendir. Zamanının büyük bölümünü de MHP Genel Merkezi'nde geçirir. Sabah 10-11 gibi partiye gelir, akşama doğru çıkar. Sadece cuma günleri öğle sonrası partiye gidiyor. Geçmişte Seda Sayan, bugünlerde de Müge Anlı ve Esra Erol gibilerin televizyondaki programlarını kaçırmıyor. Söz konusu isimleri defalarca bizzat arayıp tebrik etmiştir. Keza kulis fısıltılarını ve siyasi dedikoduları dinlemekten de keyif alır. Zaten öyle olduğu için Sinan Ateş hakkında ne düşündüğünü özel kaleminde çalışan çocuklar da biliyor ve onlar da ona göre tutum aldılar. Özetle Devlet Bahçeli için yaşamak eşittir MHP Genel Başkanlığı koltuğudur. Siyasi seyrini ve yaşananları bu eksende yorumlamak, okumak lazım. Değerli dostlar, Ali Koç'un Fenerbahçe'ye yeniden başkan adayı olmasına gelince, dün Fener-Kayseri maçında tribünlerden istifa sloganları atılsa da olması gereken Ali Bey'in başkanlığa devam etmesi. Hiçbir isim bu aşamada başarıya aç ve muhtaç olan Ali Koç kadar Fenerbahçe'ye faydalı olamaz. Noktalarken lütfen videomu paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.